For everything that I hold, everything that I fear, I couldn't breathe at all without her. I barely breathe when she's here.
Evet bak şimdi izliyoruz. Bu adam
Tipine bak. Tam bir göt oğlanı tipi.
beni dağın tepesinden vurdu kanka. İzleyelim. Hiç yakın fight'a da girmiyor. Hep böyle dağın tepesinde, çatılarda, orada burada. Bak şimdi bak. Yani yüzde bin hile. Yani net böyle direkt hiç böyle izlemeden küfür edebilirim aslında da. E, izleyelim. Öldükten sonra izleye bastım anasını satayım. Ekranda da hiçbir şey yok. Full H D böyle film gibi izliyoruz ha. Bak bak hareketlere bak. Lan oyun daha yeni anasını satayım. Nasıl böyle, nasıl olabiliyor ya böyle hile oyunda? Oğlum oyun yeni yeni daha ya. Yeni çıktı amına koyayım. <laughs> Ya ben bir şey demiyorum ya. Aha. Yani şimdi hile mi acaba? Yani acaba bilemiyorum. Acaba hile mi? <laughs> Vay amına koyayım, bu nedir ya arkadaş? Adam beni öyle bir yerden vurdu ki anasının nikahından yani. Dağın tepesinden vurdu. Benim şu takımdaki herifleri de iyi vurdu ha. Bunları da aynı şekilde öldürdü. Hangisiydi bu? Şu bizim takımda olan herhalde şu. Brave. Vay vay, Nick'i de görüyor musun? Brave, cesur ha. Yani çok cesursun kanka. Şimdi otomatik nişan var bunda. <laughs> Geri tepme yok. Duvar gediği, bir de boksa. Yani hayırlı uğurlu olsun. Vatan millete yine hilemiz. Yine oyunda. Hadi görüşürüz.